Daha sonra aşağı doğru kurumsallaşmaya başladığı zaman dinler, onların alt biriminde mezhepler, mezheplerin altında mezhepler, cemaatler, gruplar. Buradan başka bir kaos, dinler savaşı, Haçlı seferleri, yani işte Suriye'de yaşananlar güncele bağlarsak, muhtemel bir Şii-Sünni çatışmasından filan ya da yıllarca süren mezhep savaşları. Buradan da başka bir kaos veya başka bir bilinmezlik çıkmıyor mu?
Evet, vallahi sorduğunuz sorular kafamda 70 tane başlık uyandırdı. Neresinden başlayacağımı bilemiyorum ama bir kısmından başlamaya çalışayım. Birincisi, şimdi dinin gerçekten içinden olanla insanların yaptığı arasında mutlaka bir ayrım yapmamız gerekiyor. Allah'ın vahyettiği, evvela şunu da bilmemiz lazım. Allah'ın vahyettiği dini insanlar anlamaya çalıştıkları zaman orada tabii ki bir insani unsurlar işin içine giriyor. İşte mezhepler, diğer şeyler çıkıyor. Şunu bilmemiz lazım. Yani Allah'ın indirdiği din, yani benim de inancıma göre niye bunu inanıyorsunuz derseniz onun rasyonel temeli için ayrı bir program yapmamız gerekir. Anlatır. Ama diyelim ki o kısmını kabul ettik baştan, o kısımları tartışmadan. Allah'ın gönderdiği bir din var. Biz fakat o dinleri anlama faaliyeti olan mezhepler, görüşler, cemaatler hiçbiri Allah'ın vahyettiği din gibi doğrudan %100 Allah'ın garantisinden değildir. İnsanların o dinleri anlama faaliyeti olarak açığa çıkan yapılarda, mezheplerde, cemaatlerde, diğer yapılarda, yaşananlarda ne kadar Allah'ın indirdiği dine yaklaşmışlarsa tabii ki o kadar başarılılardır. Fakat hiçbir zaman için bence bu cemaatleri, mezhepleri, diğer şeyleri Allah'ın gönderdiği dinle bir özdeş tutmamak lazım.
Ama o zaman burada da bir risk var.
Risk nedir?
Şu, Şii olarak doğdu, büyüdü. Misal hani Şii olarak diyelim ki daha uzak, Sünni olarak doğdu, büyüdü, daha yakın. Buradan gideriz ahirete tabii ama
Ama bence işte zaten ben doğduğum mezhep neyse onu devam ettireceğim zihniyeti olmaması lazım. Bana göre tabii ayrı bir konu da İslam'da da bu kadar çok mezhepçi, tırnak için anlayış da olmaması lazım.
tamam, dine gidelim. Çok basit, çok amiyane, çok avam bir şeyle gidelim. Fransa'da da olsak, İngiltere'de de olsak başka bir şey olacaktık. Protestan veya Rusya'da da olsak işte Ortodoks olacaktık. Buradaki şans, Müslüman olmaktan dolayı şanslı olmak veya Hristiyan olmuş olmaktan dolayı tırnak içinde şanssız olmayı nasıl göreceğiz? Nasıl bunun bedelini ödeyeceğiz? Müslümanca ahiret inancıma göre diğer dünyada hesaba çekildiğimde bir Müslüman olarak, bir mümin olarak hesaba çekileceğim.
Ama ya Ortodoks olsaydım? Ya ben şimdi buradan bakıp Ortodoks'a acımam mı gerekiyor?
Evvela tabii şunu söyleyeyim. Yani ilk önce bence dinlere yaklaşırken önce mantıksal olarak biz ne kadar ilerleyebiliyoruz? Mesela Allah'ın varlığını fizikteki en iyi teorilerimizle, kendi içe bakışımızla, fıtratımızdan hareketle, evrendeki bazı diğer verilerden hareketle biz Allah'ın varlığını temellendirebiliyor muyuz, temellendiremiyor muyuz? İlk önce bence rasyonel olarak buraya gitmemiz lazım. Eğer ki Allah'ın varlığını temellendirebiliyorsak otomatikman birçok şey elenecektir. Ve elenen çok geniş alandır. Mesela bir Budizm elenecektir. Çünkü Budizme göre bir Allah'a atıf yapmadan bir din kurulur. Hani böyle bir Allah düşmanlığı vardır diyemeyiz orada ama orada tamamen insanın bir acılardan kurtulmak için istemekten vazgeçmesi gibi temeller üzerinde yükselen psikolojik bir yapı var. Allah'a gönderme yok. Allah varsa bir varlık anlayışımızda Allah'ın varlığını temele koymayan bir dini elersiniz otomatikman ve ona benzer dinler elenir. Ondan sonra çok geniş bir seküler kesim var. Bunların çoğu Allah yoktur da demiyorlar ama Allah var mı yok mu bana ne diyorlar adeta. Allah'ın varlığı umurlarında değil. Eğer siz Allah'ın varlığını temellendirebilirseniz rasyonel bir şekilde geniş bir alan bunların içerisinden de elenir. Ondan sonra Hristiyanlık içinde veyahut da Yahudilik içinde, İslam sonuçta bunların aynı temelden geldiğine inanıyoruz. Hangisi en rasyoneldir? Mezheplerden hangisi en rasyoneldir? Onu da insanın araştırması, bakması, incelemesi her insanın bence kendi vazifesi. Bence biz daha çok Allah bunu nasıl, Allah her insanın hangi koşullarda olduğunu, kendi koşullarına göre bir şeye nasıl cevap verdiğini, sırf annesi babası uydu diye mi ona devam ettiğini, yoksa kendisi gerçekten gönülden Allah'ın kendisinden ne istediğini araştırıp araştırmadığını biliyor. Allah'ın her şeyi en iyi şekilde değerlendirip, yani işleri değerlendirme kısmını Allah'a bırakıp biz olayı değerlendirip ben ne yapmalıyım sorusuna dünyada bence daha çok cevap vermeye odaklanmamız lazım. Burada hemen merak ettiğim, mesela bana ilham veren ayetlerden bir tanesi şu. Firavun Hazreti Musa'ya soruyor, işte sen Allah'ın varlığını söylüyorsun falan filan da işte geçmiş kavimlerin durumu ne olacak? Yani falancaların durumu ne olacak diye. Yani kendisi o söylenen doğru mu yanlış mı diye anlamaya çalışmıyor da başka kavimler ne olacak üzerinden olayı götürmeye çalışıyor. Hazreti Musa diyor ki onların durumu Rabbime kalmıştır. Rabbim unutmaz ve şaşırmaz. Yani bir yerde ama orada yine kendi söylediği dini anlatmaya, tebliğ yapmaya devam ediyor. Biz kısa bir dünya hayatı için buradayız. Dediğiniz gibi tiyatro perdesi gibi çok kısa açılmış bir vaziyette. Gelecekte ne olacağını bilemiyoruz ama gelecekte öleceğimizi ve toprağa gideceğimizi çok çok iyi biliyoruz. Dünya hayatının çok çok kısa olduğunu biliyoruz. Samimi olarak buna yaklaşan birçok insan bana göre Allah'a tabii inanan inanmayan diye ayrı ayrım yapmak lazım ama Allah'a inanıyorsa Allah'a yönelmek dışında bir alternatifinin olmadığını, ancak Allah'a yönelirse hayatına anlam gelebileceğini, Allah'ın var olduğunu düşündüğü bir evrende ufak tefek dünyevi çıkarlar peşinden koşmanın, yok işte karizmalar peşinden, yok kariyerler peşinden, bunlar tabii ayıp kötüdür demiyorum. Fakat Allah'ın yerine konduğu zaman, yani Allah'tan daha önemli insan kendi kariyerini, dünyadaki alacağı hazları kabul ettiği zaman tabii ki bunlar da sorun olur.
Allah'a inanan bir kimse hayatını bu şekilde doldurmanın bence boş bir şey olduğunu, ancak Allah'a yönelirse gerçek anlamda hayatına rasyonel bir şekilde, vicdanlı bir şekilde yön vereceğini anlamış olması gerekiyor. Yani ben ancak yani Hristiyanlara ne olacak veya Yahudilere ne olacak, Allah onları nasıl değerlendirecek sorusuna cevap veremem. Kur'an'da bazı ayetler var da baktığınız zaman bazı insanlara yani çok geniş de tevil götürebilecek. Mesela cehennemliklere soruyorlar, sizi buraya düşüren, size elçilerimiz gelmedi mi? Bize elçilerimiz geldi diyorlar. Peki akledecek bir insanın akledeceği süre kadar kaldınız mı dünyada diyorlar. Evet diyorlar. Peki biz sorsak şimdi bazı Hristiyanlara, Hristiyanlık dışında doğru düz hiçbir dini duymamış. Hristiyanlık da ona bozuk bir şekilde üçlemeyle anlatılmış mesela. O Allah katında sorumlu mu değil mi? Ne kadar sorumlu? Bunun cevabı bilemeyiz. Çünkü işte cehennemlikler elçilerimiz geldi. Onlar elçilerin haber geldi ama abuk sabuk geldi. Yani biz onu yorumlayamayız. Ahirette göreceğiz Allah'ın onları nasıl değerlendireceğini. Biz Allah beni nasıl değerlendirecek sorusuna bence bu kısa hayatta odaklanmamız lazım. Yani Allah ona ne yapacak soruları, başkaları ne yapacak sorusu bence bizim için sadece gerçek anlamda hedefi şaşırtacak sorulardır.